Burası particilik, partizanlık yapılacak yer değil. Burası hangi siyasi görüşten olursa olsun otizmli bireylerin hayatını kolaylaştırmak için sizin kamusal katkı koyacağınız bir alan. O yüzden burada ilçe başkanının, il başkanının bir suçu yok. Merkezi bir organizasyonda onlara kürsü verip onları siyasi konuşmaya itmek doğru değil. Onlar öğleden sonra ilçe binasının açılışında istedikleri gibi konuşacaklar zaten. O yüzden biz biz olalım. AK Parti bu işi böyle yapıyor diye, bu salonun hepsini AK Partili kabul ediyor diye, CHP'li birisinin gözünün içine baka baka katı gündelik siyaseti elde ettiği kamusal gücü kullanarak yapıyor diye bu işlere biz kalkışmayalım. Çünkü biz bu ülkeyi ilk seçimden sonra AK Parti gibi değil, Gazi Mustafa Kemal Atatürk gibi yöneteceğiz.